Fakir kanka gidek hadi. Tamam hadi. Gidek kanka hadi. Gel fakir. Fakir evim güzel değil mi? Güzel abi güzel. Tamam fakir gel. Gel. Güvenli hiçbir eve hırsız falan geldi mi? Yok abi. Abi mi? Tamam hadi. Gel fakir gel. Fakir gel. Fakir gel gel gel. Fakir bakayım. Gel fakir. Bak fakir ilk kez evime geliyorsun. Bak burası benim odam. Altı beton ve taş ama bir şey olmaz. Burası benim evimin içi. Güzel mi kanka? Fakir. Evet abi güzel. Bak bak. Burada benim laptopum var. Burada Minecraft, burada bilgisayar, burada monitör var. Burada da benim eşya koyma, burada dosya falan. Burada yine yatak burada falan. Yatak falan ayrılma uyuma. Fakir. Şimdi bura benim odam. Başka bir yer yok. Gel. Başka bir yer yok derken buralar. Buraya bunu koydum. Gel gel. Bak burası da. Buraya gel bir. Burası da lavabom. Burası güzel mi? Burası da benim şeyim. Burası benim üst taraftaki yemek yeri. Bu arada arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş gelmişsiniz. Ben de fakire yani dost arkadaşıma evimi gösteriyordum. Bu arada siz de görmüş oldunuz. Ne güzel oldu işte. Arkadaşlar bu arada buraya gelmişken o zaman abone olmayı da like atmayı da unutmazsınız değil mi? Çok beğendim. Şimdi o zaman evimize devam edelim. Fakir gel gel. Gel. Bak burası benim yemek yeri de. Bura bayağı karışık. Görüyorsun değil mi? Abi görmez olur muyum ya? Çok dağınık bura, çok çok. Evet fakir. Fakir bugün buraya bir artık buraya bir çiftçi yerim ne yapılacakmış öyle duydum. Ha, haberin var mı? Neredesin lan fakir? Heh, gel fakir. Yapılacakmış öyle bir yer. Duydun mu sen öyle bir şey? Yok abi öyle bir şey duymadım ben. Senden duyuyorum. Gel fakir gel. Burada saatlerimiz var. O zaman fakir biz bir şeyler avlamaya gidelim mi? He? Bir şeyler avlamaya gidelim mi? Gidek abi. Tamam fakir hadi gidelim.
Fakir hadi gidelim. Gel gel fakir. Gel. Kapıyı da kapatayım. Ben kılıçla gidiyorum, sen de silahla gidersin. Öldürürüz zombi falan varsa al bakalım. Güvenlik, sen de gelsem mi diyeceğim de gel. Gelmiyor, gel. Evde biren birden olur mu bilmem de. Tamam sen de gel fakir, şey güvenlik. Tamam abi ben de geliyorum. Tamam hadi gel. Gel. Bak fakir. Güvenlik sen de gel. Gel. Güvenlik ne yapıyorsun? Lan güvenlik ne yapıyorsun? Neden öldürdün lan? Güvenlik vurma vurma. Gel buraya. Allah Allah. Güvenlik gelin tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi tavuk yedik, tamam, tavuk aldık. Et olarak yemeğimiz var. Tamam. Tamam. Geliyor musunuz? Heh, fakir. Güvenlik nerede? Güvenlik. Fakir güvenliği gördün mü? Yo. Güvenlik. Tamam biz gidelim, gelir o ya. Tamam. Fakir gel bakayım. Dur. Dur fakir, dur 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 dur. Bekle bak orada bir şey var. Gel gel gel. Gel gel fakir gel gel. Bak güvenlik de geldi. Dalıyorum ben. 1 2 3 deyince daldım. Aldım ben, tamam. Gel güvenlik buraya. Fakir gelin bakayım. Benim ana o düştüm lan. Bura nere? Fakir duyuyor musunuz? Duyuyoruz kardeşim, neredesin? Bir tane bir yere düştüm. Sakın gelmeyin. Burada hiç ışık yok lan. Güvenlik sen neden geldin? Burada dışarı çıkma yeri var. Güvenlik. Fakir. Fakir nerede? En son oradaydı. Nerede? Fakir gelme. Nasıl nerede? Fakir gelmesin lan. Yani sende silah var, bende kılıç. Etrafı tam göremiyorum. Burada neler ne var? Of, hiçbir şey göremiyorum. Çok karanlık.
Ne var burada ya? Fakir, bende ışık var. Şimdi bir yerden buldum. Gelin buraya. Buraya bir ışık koyalım. Fakir, sen neden indin fakir? Abi sizi göremeyince korktum, ben de geldim hemen. Tamam fakir. Bunları ışık koyalım da. Gelin aşağı inelim. Buradan nasıl kurtulacağız ya? He? Buradan nasıl kurtulacağız fakir? Güvenlik. Bilmiyoruz abi. Aman gelin. Buradan bir yere çıkabiliriz. Gelin. Gelin bakayım. Buraya gelmişiz zaten ya. Aynı yer buralar. Gel. Ne yapacağız? Uf. Burada kaldık ya. Bu ne lan? Bu ne? Ya fakir. Çabuk. Dalın dalın. Ya da dalmayın, boş kaç. Bunlar. Dalın bunlara. Vurun. Lan. Lan. Bunlar ne? Geberin lan. Lan. Bunlar ne? Aa. Fakir. Oh. Fakir vur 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 fakir. Öldür hepsini. Fakir öldür. Oh. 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 Fakir. Fakir kardeşim. Fakir. Fakir kardeşim dayan. Fakir dur. Fakir dur. Çekmiyor burada da. Dur. Of. Fakir fakir. Kardeşim. Fakir. Of. Abi galiba ölüyorum ben. Yardım edin. Fakir dur fakir. Bekle. Evet. Güvenlik. Güvenlik sen de bir şey yapamazsın ki, doğru. Fakir kardeşim. Dur fakir kardeşim, bekle. Bekle. Güvenlik sen burada dur. Fakir. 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 Şaka mı yaptın lan yoksa bize? Lan. Bir dur. Fakir dur kardeşim, dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Ya fakir. Korktum ben de fakir ya. İkide bir şaka yapıyorum bize. Kalk lan kalk. Gel buraya. Gidiyoruz. Gel gel gel. Fakir böyle şaka mı olur? Korktum ya. Uf. Bu mağarada da kaldık. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok.
Fakir kardeşim gelsene. Fakir. Kardeşim benim başım ağrımaya başladı. Sizinki ağrıyor mu? Yok abi. Yok. Benim çok başım ağrımaya başladı ya. Aa, her yerim ağrımaya başladı. Aa. Of. Aa. Başım çok kötü ağrıyor.